Herkese selam arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. 25 vs 25'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım ve boylarımız birazcık kısa. Miraç gel bakalım şurada bir şu merdivenin yanına geç bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boyutlarımız bu halde. Rakibi asla neredeyse onun satayım bize bakıyorlar. Göremeyeceğimiz mesafeler. Küçülme 25 vs yapıyoruz. Sen de bu... Oğlum kulağımı mermi sıyırdı. Yemin ediyorum çok korktum. Siz de bu videoya katılmak istiyorsanız açıklamada Discord linki var. Discord'a gelebilirsiniz. Siz de bizlerle oynayabilirsiniz. Bir de hala like atıp abone olmadıysanız hemen like atıp abone oluyorsun. O zaman hazırsak arkadaşlar dağılın, sıkın. Hiç acımayın. Tüp tüp bakıyorlar. Yapıştırın ulan. Yapıştırın ulan. Açıyı bulduğun yerden yapıştır. Bak en üstte var. Bak şu kulelere dikkat ediyorsunuz, tamam mı? Taksamettin'le bir tane koydum.
Baygını kaldırın arkadaşlar. Baygınları kaldıralım.
Abi baygınları hemen alalım. Fulya zaten bol bol bayılacak bu videoda. O yüzden Fulya'yı bol bol kaldıralım. Ananı satayım. Koşu yolumdan vurdu. Bir dakika. Kasa. Miraç siz benimle gelin.
Çatı var.
Mit sen de gel buraya.
Bu çatı var.
Ananı satayım. Çok korkuyorum. Var mı burada birileri?
Bence çok kötü yerde ya.
Abi şu çatıyı almam lazım.
Queen ablayı alsanıza biriniz.
Tamam. Biz iki kişi olduğumuza göre biraz rahat takılabiliriz.
400 abi burada.
Nasıl yemedi ya? Bak buraya da 8. Abi baygın operasyonumuz ne alemde?
Abi bizi tutman lazım.
<laughs> Bizimkiler beni kaldıracak diye gelenlerin hepsi yerde. Abi kulede sağ altta var biri. Nasıl yemiyor oğlum? Koydum bir tane daha. Abi sol kuleye hiç bakan yok ya. Sol kule ne alemde? Ulan iyi kaçtın ha. Çok baygınları var lan. Diyorsan ki eğer UC almak istiyorum veya E-pin almak istiyorum, direkt ben perdigital.com'a girebilirsiniz arkadaşlar. Yıllardır, yaklaşık 6-7 yıldır beraberiz zaten. Her zaman da beni destekledi. Bak güvenilirlik konusunda bu sektörde üstüne birini tanımıyorum çünkü yıllardır beraberiz. Yani hiçbir şikayet de almadık. Hem de fiyatlar çok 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 şokomelli. Şu anki fiyatlarıyla beraber 325 UC 173 lira 75 kuruş. Onun haricinde 8100 UC 3475 lira. Açıklamalardaki linkten direktmen kayıt olup alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Zaten yıllardır benimle beraber olduğu için sizin de kayıtlı olduğunuz hesaplarınız varsa eğer girip oradan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama kayıt olacaksanız da direkt açıklamalardaki linkten bana da destek olarak alışveriş yapabilirsiniz. Birçok e-pin sponsoru ihtimali varken ben her zaman Perdigital'leyim. Çünkü güven ve indirim, yani uygun fiyat her zaman burada. Özetle perdigital.com diyoruz ve videoya devam ediyoruz. Tamam, dikkat.
Bir cam basacağım. Abi ölmeyelim. Ölmeyelim yeter. Yora yora. Ay ilk ayağım gitti. Abi kabak gibi duruyor çocuk. Kabak gibi duruyor. Onunu satayım.
Kim?
Miracım.
Bay...
Miracım. Gel oğlum. Bizim sol taraf nerede? Sol taraf iyi. Rushlarına dikkat edin, tamam mı? Alttan rushlamalarına çok dikkat edin. Ananın gözü. Tamam alacağız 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 alacağız.
Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Tutuyorum.
Ananı satayım. Ne oluyor oğlum?
Tutuyorum bunu.
Hepimiz yerdeyiz.
Sakin sakin.
Beyler. Bayanlar. AVM'de kaybetmeyelim de AVM'ye karşı. Birazdan biz de geçeceğiz. Nasıl body ya? Yedim.
Helal abi.
Yedim. Kaldırıyor çocuk. Vurmayayım be.
Sola biri geçiyordu. Bir body vurdum.
Kaldırıyor bak, kaldırıyor. Vurmayın lan. Yazık lan, kaldırsaydılar. Bir daha. Samedo!
Kanka sol taraf çok fena. Aldım. Karşı taraf da fena, bu taraf da fena ya.
Bir dakika. Bir dakika. Kitimi basayım bir. Abi biraz farklı operasyon yapıp sol tarafa mı bir anda yılsak, ne yapsak?
Mantıklı olur abi.
Soldan pek bakan yok.
İşte tersten mi vursak bunlara?
Sol gördüm.
Ananı satar. Sol var değil mi?
Var.
Abi biz
Tuttum.
yaşıyoruz değil mi? İyiyiz değil mi biz? Tamam oğlum, bizim oğlum şurada çok baygın var.
Hı hı. Şu an kill yok.
Sol taraftaki kulemizde çok baygın var. Alo. Kuledekileri kaldırmaya gidin. Vallahi çekerler.
Miro.
Bakma öyle senin. Bak bak. Bir daha bak. Hadi. Bak dedim sana. Başka? Aa, ben sol tarafı biraz üzdüm.
Şey ben de biraz üzüldüm de. Beni tutan var mı?
Aldılar. Güzel. Ben bu arada her mermi bir kill operasyonum devam ediyor.
Neredesin abla?
Ananı satayım, yedim. Aa, ben bu arada kask, mask, yelek hiçbir şey bırakmadım. Bizim takım helal kaldırıyorlar birbirlerini. Aslanlarım benim. Bu takım ezilmez. Bu takım bükülmez. Kilim geldi.
Arif'e dönseniz de biriniz.
Nerede Arif? Dicle nerede?
Ben öldüm.
Sol çatı.
Dicle'yi alamıyoruz mu? Miraç operasyon.
Abi geleni vurdular çektiler.
Ulan ya. Erken söylesene kız. Gelirdik operasyon çekerdik oraya. Abi sağ taraf çok kötü.
Yok bayılınca dedim de.
Vicdansızlar gitmiyorlar ki.
Vurdum lan. Kan çıktı ki gelmedi.
Çok sıkıştık ya.
Abi. Abi. Buralar biraz dert olmaya başladı. Farklı bir şey deneyeceğim. Şuradan görür müyüm acaba ya? Sola Miraç ben de geliyorum. <coughs> Sola yardım var mı bana? Bir iki kişi daha sola gelsin.
Geldim destek. Geldim.
Sol çok ezildi. Sol tarafa gidelim. Buraya nereden vuruyorlar en çok? Sağdan mı vuruyorlar, karşıdan mı?
Sağdan.
Okey. Abi rush çıksak ne olur ki? Ne yapabilirler ki rush çıksak? Ananı satayım. Gel gel. Şimdi dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Mit, Miraç, bir de kim gelsin? Kim bu? Mit, Miraç, bir de kim var burada? Kasa.
Ben.
Tamam. Hazır olun. Soldan operasyona başlatıyoruz. Bakın binadakiler, bizim bu dörtlüyü korumanız lazım, tamam mı? Ne yapıp ne edip koruyun. Uç. Uç baba. Atladım. Ananı satayım. Çok ortalıkta keklik gibiyiz. Gel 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 gel. Oğlum görmediler lan bizi.
Görmüyorlar abi şu an.
<laughs> Görmediler. Tamam. Bizim buradan en iyi çıkışımız ne olur? Şunu yaparsak çok güzel olacak.
Deneriz abi.
Abi merdivenden çıkmamalıydık gibi geliyor bana ama. Arabayla rushlayan Keko kim ya?
İkinci katı aldım. Arkandayım abi.
Abi bu map'te elbiseyi değiştirebiliyorsunuz sandığında.
Halledeceğiz. Bizim buralardan bir kill çıkarmamız lazım. Sus sus, gösterme gösterme gösterme. Sakın gösterme, sakın gösterme.
Sessiz. Biliyor.
Uyandılar uyandılar uyandılar. Uyandılar geliyorlar. Uyandılar geliyor, arkamız geldi. Çekeceğim, özür dilerim kanka. Kanka kıyafetini alıyorum.
Al abi.
Çaktırmayın beni. Beni çaktırmayın. Kill alırsam haber vereceğim size.
Tamam.
Orada takılın.
Okey.
Yukarı çıkacağım, yukarı çıkacağım. Bu tarafa gelsenize. Bu oda boş, bu oda boş. Smokladık orayı zaten.
Geldik.
Biraz daha smoklayalım.
Miracı aldılar.
Miracı alabiliyor musunuz?
Önüm.
Vurdum onu, çek.
Tamam.
Çek çek İlkay'ı çek. Al kıyafetini, al kıyafetini, al kıyafetini.
Kaldırıyorum. Kaldırıp alacağım.
Tamam ben bakıyorum. Ben bakıyorum, smoklayacağım orayı. Smokladım.
Aldım.
Ananı satayım.
Ben en yukarı çıkacağım. Kıyafeti olanlar en yukarıya kadar çıkmaya çalışsın. Hay sıçayım, çıkamıyorum.
Tamam, silah değiştirelim abi.
Gerek yok bence. Fark etmeyecekler. Abi çıkamayacağım yukarıya. Of, bu operasyonu yapmam lazım. Beyler bizimkiler uzaktan yardırmıyoruz hiç ya. Biraz destek lazım. Ay sıçayım, hiçbir istediğimi yapamadım. Ne oluyor beyler?
Hı. Beni hala fark etmediler.
Miraç? <coughs> Miraç ölüyor.
Ben sıkıntıda değilim.
Tamam ben çaktırmadan yukarı çıkıyorum. Mit gel gel gel. Mit gel gel gel. Mit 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 gel gel gel.
Abi bunlar da rush çıkmış.
Hiç bakma hiç. Ne?
Yok, burada yoklar. Yok burada kimse yok bu çatıda.
Nasıl lan? Beyler bizimkiler rakip çatıda kıyafet dolu.
Kimse yok abi.
Rakip çatı kıyafet dolu. Gelin alın.
Kimse yok.
Oğlum bana sıkıyoruz bana. Benim o benim. Ortalıktaki benim.
<laughs> O biziz arkadaşlar.
Nerede bunlar? Oğlum bunlar aşağıda mı lan?
Bu kim? Ha bizim. Evet.
Nasıl kazandık hiçbir şey. <laughs> Arkadaşlar ilk turdaki operasyon sonucu kazanmayı başardık. Bu sefer AVM'ye biz geçiyoruz. Let's go. İkinci tura başlıyoruz. Bu sefer bizde AVM var. Onlarda AMR var arkadaşlar. Az önceki turu güzel tokatlamıştık ama bu tura lütfen dikkat edin. Çünkü ellerinde AMR var. Abi çok kek gibi duruyorlar. Sıkmasak mı? Durun durun. Durun. Hayvan ol hayvan. Dur bir dur. Dur kaçsınlar çocuklar. Durun lan! Lan durun! Beni asla dinlemiyor. O! Ya ben
Döndüm döndüm döndüm. Tamam Miraç tutuyor.
ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Bir ben bu takıma laf geçiremiyorum. Kardeşim kask için teşekkür ederim. Kim attı onu? Lan Miraç seni yerim ben. Kaskın hiçbir işe yaramamasıyla ilgili bir problem var biliyorsun değil mi Miraç?
Sola bakıyorum abi, soldayım.
Daha mermi atmadım. Kafanıza tüküreyim.
Might seni bekliyorum yavrum.
Tamam biz yine çatı operasyonuna başlamalıyız galiba.
Tamam Queen abla geldi. Evet evet sizi bekliyorum. Sol çatıda bekliyorum abi seni.
Sol mu? Geliyorum.
Sol sol sol.
İnşallah. Oğlum sol çok kalabalık. Onunu satayım. Sol çok kalabalık. Sağa çıkalım. Sağ bomboş.
Tamam geç abi geliyorum. Geldim sağ.
Hıgı. Hıgı. Ne olur yemeyeyim. Ne olur yemeyeyim.
Ih abi ih.
Ne olur yemeyeyim. Oğlum oyunum ne kastı lan? Tamam. Neredeler?
Baygını kaldırın bak burada baygın var. Sağ altta baygın var.
Bir vurdum. Biraz yedim. Sağ kalabalık. Onların da sağ kalabalık ha. Helal oğlum. Çok güzel vurdum İlkay seni ya. Kaşım kaşındı pardon.
Merdivenden bakan var.
Tamam.
Sağ tepe seni kesiyor ya. Çıkarsa vuracağım.
Tamam.
Bence vurdum.
Miro.
Ya gözüküyormuş kellem. Aldım ama bayıldım. Bu rakipte de İlkay diye bir lavuk var ya.
İlkay, İlkay.
Editör mü ne bu? Hemen bayılıyor ya. Dicle İlkay sende bak. İlkay'ı gördüğün yerde indir.
Oha.
Tamam abi.
Oğlum piklediğimiz anda bizden 5 vefat var. Anayı satayım gözüküyormuş. Selamünaleyküm, sıraya geçiyorum.
Tuttum abi.
<laughs> Oğlum bu taraf motor olduk.
<laughs>
Çok motor olduk. Vallahi kit basmayacağım artık.
Ya. Ben de bana da bir dokunun.
Ya <laughs> çıldıracağım. Lan öleceğiz ha vallahi.
Abi salsak mı burayı?
Bayılma hakkımız bitti anasını satayım.
Abi salalım ben de burayı.
Abi burası niye bu kadar kalabalık oldu? Sol kalabalık demiştim. Herkes sağa geçmiş anasını satayım.
Koray yedi beni.
Gözüküyor muyum acaba ya?
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Abi vallahi bak çok bayılıyoruz ha.
Tutun hemen.
Sıçacağız. İlk <laughs> Bakayım nerede var?
İlkay yine gitti abi.
Sol çatıya biri geçti.
Abi sadece çatılara bakmayın bak, başka yerlerde de adamlar var.
İlkay yine gitti.
Yedum bir oni.
Helal bu abi.
Yedum bir oni. Yedum bir oni.
Sola geçiyorlar.
Oğlum ne oluyor? Herkes öte atıyor. Havada koyamadım. Yer mi değişiyor bunlar? İlkay yine yerde.
Oy İlkay'a yedim.
Çok iyisiniz oğlum. Vuramadım. Çok darladık ya. Çok iyiyiz lan. Bir yerden bana sıkıyorlar. Yiyeceğim bir yerden. Abi dur. Biraz alakasız yerlerde. Aa kill geldi lan. Body mi? Abi bunlar biraz fazla yer değiştirdi haberiniz olsun. Şey bu çatıya çıkan var.
Uykusu gelmiş abi bunların.
Bu çatıya çıkan var. Az sıkmadı. Neredeler? Abi dursanıza biraz biz de bir yer değiştirelim ya.
Merdiven kısmı dolu abi.
Ananı satayım.
Yapalım abi. Nereye geçelim?
Ya kanca atamadım ya. Arkadaşlar bir operasyon var bu gece. Deminki ekip. Önceki turdaki ekip. Operasyon.
Abi neredesin?
Operasyon operasyon.
He, operasyondayız tam.
Ben koruyorum sizi abi burada.
Arkadaşlar Dicle'ye emanetiz. Bok yedik.
<laughs> Öyle değil mi ama abi ya?
Abi görüyorlar bizi ama.
Ulan şu bayılan Dicle olsaydı çok güzel. Aa yukarıdan bize bakan var. İlkay pabucu yarım.
Aa,
<laughs> Kim çekti lan İlkay'ımı?
ah be İlkay'ım.
Abi bizim yine girip kıyafet bulmamız lazım. <coughs>
İlkay'ınkini al abi. Biri aynı yerde.
Ama İlkay üst katta.
İlkay'ın olduğu yerde biri var.
Var değil mi orası dolu?
Aldım. Bir kişi vardı, aldım.
Kanka bura çok kalabalık.
Geldim.
Şu kapıya smoke atın, kapıya smoke atın.
Gelmeye çalışıyorum şu an.
Hayır! Aha.
Baygınım geldi.
Bir aşağı düşüp kıyafet buldum lan.
Helal Dicle abla.
Aşağıda kıyafet buldum. Çok iyi.
Abi Sametler de operasyon yapmış. Şuradalar, saklanıyorlar.
Nerede? Nere lan?
Toki'nin en solunda bize doğru köşede. Info atıyorum.
O nasıl operasyon? O onların base değil mi?
Onların base'i de oradan gelmeye çalışıyorlardı işte.
Benim yanımda kimse yok.
Ben şu an sıcak fight'tayım.
Alo.
Yediler.
Biri buradan zıplayıp hopluyor. Samet, papucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Ananı satayım, bu tanıdı. Bir dakika. Bu bizden mi? Bizden mi? Bizden mi? Bizden. Tamam. Ayıkacak mı beni? Ayıkırsa sıçtık.
Bence öyle gelebilir.
Ayıkmaz abi.
Dicle'yi kimse kaldırmadı mı?
Abi öyle bir yere girmiş ki Gurbet abla çıkamıyor.
<laughs> Tamam dur, dur. Burada kıyafet var.
Evet. Oy, helal abi.
<laughs> Selamun aleyküm hocam. Dur orada. Dur orada.
Bak.
Ananı satayım, tanıdı mı beni?
Bizim takım da sana sıkıyor abi.
Bu beni tanıdı, bu beni tanıdı, bu beni tanıdı. Çatı. Bu çatıda oğlum bana sıkıyorsunuz da. Neyse vurun kardeşim. Sizden gelen mermiden bir şey olmaz. Tava var mı? Yendik mi? Lan bitmedi mi? Ben yumrukladım bunu.
Galiba yendik.
Nerede? Oğlum biri geldi bize mi sıkıyor? Neredeler lan? Info verin. Orta aşağıda biri var.
Aşağı.
Bizden mi? Bizden o. Benim o sıktığınız.
Kıyafet değiştirmiş olabilir abla. Abi.
E nerede ki? Bir dakika, AMR duydum bu taraftan. Duyuyorum hala. Buradan mı duyuyorum lan? Nerede? Bir yerden AMR sıkıyor biri. Tamam, <laughs> bir daha yumrukladık. Hayvan oğlu hayvan yumrukluyorlar.
Helal Mert.
Mert nerede nerede?
Helal Mert.
Mert info ver. Aşağıda mı?
En alt kattalar abi. Kapının oradalar.
Mert herkes yumrukladı. <laughs> Herkesi yumrukladı, çok iyi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Sen de bu videoyu oynamak istiyorsan açıklamada Discord linki var. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.